Don't know me, you're too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 200 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde 200 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi hut8usdt.com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Buraya isterseniz e-posta adresinizi, isterseniz telefon numaranızda hızlı bir şekilde kaydınızı oluşturabiliyorsunuz. Buraya e-posta adresinizi veya telefon numaranızı yazdıktan sonra şifrenizi yazdıktan sonra buradan Sign Up butonuna tıklayarak kaydınızı oluşturabilirsiniz. Ben kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle hızlı bir şekilde girişimi sağlıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla site içerisine girişimi sağladım. Ana sayfa bölümünde 10 dolarla ne kadar para kazanacağım, 80 dolarla ne kadar para kazanacağım, 200'den 30 bin dolara kadar ne kadar para kazanacağım burada yazıyor. Ben sizler için 10 dolar buraya para yatırdım. Kendi cebimden yatırıyorum bu paraları. Sizlerle bu sistemleri test etmek için. Ondan dolayı bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu yorum yapan 5 kişiye 10 dolarlık bakiye vereceğim bu site içerisinden ve direkt paralarını çekebilecekler. Bilgileri olsun. Tabii ki de videonun 5 yorumla kalmaması lazım. Bir 15-20 yorum olduktan sonra 5 kişiyi seçtikten sonra 10 dolarları hesabınıza göndereceğim. Buradan cancel diyoruz. Ana sayfamız bu şekilde. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Recharge butonuna tıklayarak buradan para yatırma işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Ben de aynı bu şekilde buradan yaptım. Buradaki cüzdan kodunu kopyaladıktan sonra Binance'e girdim. Binance'ten çekim butonuna tıkladıktan sonra ne kadar para göndermem istediğini ve cüzdan kodunu istediler benden. Ayrıyeten TRC20'yi seçmeniz gerekiyor oradan. Seçtikten sonra paranızı gönderip buradan Recharge Completed butonuna tıklayarak para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben buraya gördüğünüz kadarıyla 10 dolarımı yatırdım. Withdraw kısmını sizlere göstereceğim birazdan. Sizlerle birlikte para da çekeceğiz. App bölümüne tıklayarak sitenin uygulama versiyonu telefonunuza indirebilir. About bölümüne tıklayarak da buradan sitenin ne olduğunu, ne projesi olduğunu vesaire vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimde gördüğünüz kadarıyla ne kadar para kazanacağınızı burada yazdıran gördüğünüz kadarıyla paketler bulunuyor. Ben bu 10 dolarlık pakete giriyorum ve bunu satın alıyorum. Gördüğünüz kadarıyla bunun aynı şekilde Project bölümünden de alabiliyorsunuz. 10 dolar buradan satın al diyorum. Aldım. Gördüğünüz kadarıyla 10 dolarımı %18 karla her gün para kazanacağım buradan. Geri butonuna tıklıyorum. Ana sayfaya geliyorum. Withdraw butonuna tıklıyorum. 1.8 USDT'm var ve bu 1.8 USDT'yi her gün sizlerle beraber kazanacağım ve ödeme kanıtını Telegram'da paylaşacağım. Buradan confirm butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz kadarıyla ödeme talebim gönderildi. Bu şekilde sizler de ödemenizi buradan alabilirsiniz. Ekranlarda zaten ödeme kanıtını görmüşsünüzdür.
İsterseniz diğer projeleri de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Alttaki project kısmından 80 dolarla günlük %20 kar yapabiliyorsunuz. Mesela biz 10 dolar yatırdık, %18 kar yapıyoruz. Yani bu 1.8 dolar demek. 80 doların %20'si, 200 doların %22'si gibi kazançları burada hızlı bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Ana sayfada ne kadar para kazandıklarını vesaire üyelerin görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan yıldız butonuna tıklayarak arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan gelir elde edebiliyorsunuz. Burada seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 kazançları bulunmakta. Arkadaşlarınızı davet ederek arkadaşlarınızın da davet ettiği kişilerden para kazanmak istiyorsanız kesinlikle bu sistemi etrafınıza tanıtın. Buradan isterseniz canlı destekte falan konuşabiliyorsunuz. Buradan işte bildirimlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Me bölümüne tıklayarak da hesabınızı buradan görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadar da açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.